Yayın formatımda bir değişiklik, bir ilave yapmaya karar verdim. Kısa e, videolar çekmeye, tek bir soru ve onun yorumu olmak üzere. Hiç olmazsa konu dağılmamış oluyor, tek bir konuya odaklanmış oluyor. Ee, şimdi bugünkü e, konum e, ilginç gelecektir. Yahudilik üzerine nereden çıktı derseniz de biliyorsunuz tombaladan çıkmadı. Ekim'in başından beri Gazze bombalanıyor ve o arada Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayı süreci olduğu için biraz da ona odaklanmıştım. Nitekim her şey oldu, bitti. Gene günlük yaşama döndük. Dünyada ne olup bitiyor ona bir göz atalım dedim. Şimdi e, Yahudilik, e, Yahudiler bin dokuz yüz kırk sekizde devletlerini kurduklarında beş yüz altı yüz civarındalardı. beş yüz altı yüz bin civarındalardı nüfusu ama e, gün geçtikçe artıyor, nüfus yoğunluğu çoğalıyor. Dünyanın her tarafındaki Yahudiler de birer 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 e, İsrail'e geliyorlar. Nitekim nüfusu milyonlar e, üzerinde. Yahudi nüfusu nasıl artıyor? Neye göre artıyor? Bir defa Yahudi olmanın şartı Yahudi bir anneden doğmak. Bu ne demek? Yani e, Netanyahu eğer eşi Yahudi değilse çocukları Yahudi değil. Düşünebiliyor musunuz? Netanyahu bir Hristiyanla evli olmuş olsaydı çocukları Yahudi olmayacaktı. Dolayısıyla soyu devam etmiyor. Yani e, Yahudilerde soy kadınla devam ediyor. E, bu yüzden e, kadına önem veriyorlar. Şimdi e, aklıma bir isim takıldı. Bir yerlerde okudum, gördüm. E, Nili. E, bir Yahudi ismi, kadın ismi. Anlamı nedir? Nereden gelmiştir? Diye araştırdım, baktım. Netzah Yisrael lo Yaşaker e, sözcüklerinin başından her ne kadar İsrail diye e, Y ile yazılıyorsa da orada İsrail'i İsa alınmış, Nili çıkmış. İsrail'in ebedi olanı yalan söylemeyecek anlamında. Yani kökten e, Yahudiler, e, Yahudilikleriyle övünenler büyük ihtimal öyle diyeceğim, öyle düşünüyorum çünkü ben değilim. E, bu anlamdan çok hoşnutlarmış. E, peki Nili kimin adı veya bildik birinin adı mı diye şöyle bir baktım. Ee, yine tanıdık Bir e, soy devam ettirecek, yani e, bir kadının büyük annelerinden birisi adı Nili imiş. Dolayısıyla kendisi de Yahudilik olma ihtimali fazla diyorum. E, açıklama, bu sorunun ardındaki açıklamayı burada noktalıyorum. Belki soru soruyu doğurabilir. Bir sonraki sefere kadar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.